Nejdat abi bilgisayarımda, laptopumda veya işte diğer elektronik cihazlarda vidayı sökerken yalama yaptım. Özellikle laptop, hard disk yani hassas vida barındıran cihazlarınızı sökerken mutlaka bu şekilde çok fonksiyonlu, çok çeşit uçlarınızın olması gerekiyor. Evdeki herhangi bir tornavidayla bunları sökmeye kalktığın zaman mutlaka yalama olacaktır arkadaşlar. Vidalardan birisi yalama olmuş. Hard diskimizin vidalarını açıyoruz. Vidalardan birisi maalesef yalama olmuş. Bunu birkaç yöntemle açabilirsiniz. Eğer vidanızın uç kısmı bu şekilde dışarı çıkıksa yan keskiyle kenarlarından tutarak açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi açıldı. Başka bir şekilde nasıl açacağız ona bakalım. İkinci yöntem olarak farz edelim vidamız yalama oldu ve böyle penseyle falan tutamıyoruz. Vidanın üst kısmına pastamızı sürdük. Flaks da olabilir. Vidanın üst kısmına bir miktar lehim vuruyoruz. Havyanızın iyi olması gerekiyor. Piyasadaki ucuz havyalarla bu işlemi zor yaparsınız arkadaşlar. Daha sonra sağlam bir vidanın uç kısmını lehim pastasına batırıyoruz. Bu vidanın da alt kısmına biraz lehim vuruyoruz. Diğer vidanın üzerine lehimliyoruz. En sağlıklı yöntem lehim yöntemi. Az önce karga burnunu açarken PCB üzerine zarar verdik. Bu kısımda komponent falan olabilir. Herhangi bir ince yollar olabilir. En sağlıklı yöntem vida yöntemi. Uygun tornavidayı seçmemiz gerekiyor. Vidamızı çıkardık arkadaşlar. Bu yöntemi kullanarak böyle hassas cihazlarınızda vidaları rahat bir şekilde sökebilirsiniz. Bu da yalama olmuş. Görüyorsunuz. Kesinlikle açılmıyor. Bu vida yöntemini burada da kullanabiliriz. Çünkü burası da hassas bir bölge. Özellikle işlemci üzerindeki soğutucu blokların vidalar çok yalama oluyor. Bunun üzerinde soğutucu blok vardı. Ben bunu atmışım sanırım. İkinci yöntem elinizde varsa tabii ki çok uçlu, kesici, delici bu uçlardan varsa biraz işiniz kolay olabilir. İnce uçlarınızın olması gerekiyor. Vidanın üzerine bir delik açarak vidanızı açabilirsiniz arkadaşlar. Biraz delik açtıktan sonra ince bir düz tornavida kullanarak bu vidayı çıkarabilirsiniz buradan. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde vidamızı çıkardık arkadaşlar. Bu bir yöntemdir. Burada dediğim gibi lehim yöntemini de kullanabiliriz. Aynı zamanda bu şekilde taşlarınız varsa vidanın üst kısmını taşlayarak kartı yerinden çıkarabilirsiniz. Yani değişik yöntemler burada kullanmanız mümkün arkadaşlar. En sağlıklı yöntem vida üzerine vida yöntemi. Şimdi bunu da gördük. Şöyle bir ekran kartımız var. Burada VRAM'ler üzerinde termal pedleri değiştirmeye karar verdik. Bunlar açılıyor gördüğünüz gibi. Ama şuradaki vidanın birisi görüyorsunuz maalesef sıkışmış. Bunu nasıl açacağız? Bu da hassas bir kart olduğu için burada da fazla böyle şarjlı matkap vesaire vidalamayla kesinlikle uğraşmıyoruz. Bu şekilde bir taşla vidanın kafa kısmını taşlayabilirsiniz. Az önce yaptığım gibi ince uçlu bir sağlam uçla vidamızın iç kısmını biraz oyarak Az önce yaptığımız gibi aynı işlemi buna da yapıyoruz ve gördüğünüz gibi vidamızı çıkarabildik arkadaşlar. Rahat bir şekilde çıktı. Bu tarz yerlerde yıldız değil de düz tornavida kullanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle bu tarz cihazlarda bazen vidalar derinde olabiliyor. Vidayı çıkardığımız halde yerinde kalıyor, çıkmıyor. Vidayı çıkaralım. Vida çıktı ama orada duruyor, gelmiyor. Vuruyoruz ama vida bir türlü oradan gelip çıkmıyorsa ne yapacağız? Piyasada satılan saatçi tornavidalar var. Bunlar da bu tarz vidalarda çok başarılı arkadaşlar. Yani bozuk vidalarda, özellikle bunların düz olanları tutunma yeteneği iyi olduğu için bunlarla da bu tarz derindeki vidaları söküp çıkarabilirsiniz. Bu gibi durumlarda bu şekilde neodim mıknatıslar var. Bunlar çok güçlü. Buradan çıkmayan vidanızı tornavidanızın kenarına bunu yapıştırarak bu şekilde buradaki vidayı gördüğünüz gibi aldık arkadaşlar. Geldi çıktı. Bu da bir yöntem. Bu tarz derin vidalar yalama olduğu zaman kasayı kırmak zorunda kalabiliyoruz. Yüzeydeki vidaları çıkarmak kolay. Asıl mesele bu derindeki yalama olmuş vidayı çıkarmak. Onun da yöntemini göstereyim. Videoma son vereceğim. 3 adet vidamız çıktı ama buradaki vidamız yalama oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz kesinlikle çıkmıyor. Bu şekilde çekip koparacaksınız. Yani böyle bu kısmını, plastik kısmını kıracaksınız. Ya da bu şekilde bir tornavidayı ısıtarak kasaya zarar vermeden, fazla zarar vermeden çıkarabileceğiz. Ben burada pürmüz kullanacağım. Ya da havyanız varsa havyayla da bu işlemi yapabilirsiniz. Buradaki vidayı ısıtıyoruz. Bir daha deneyeceğiz. Vidamızın baş kısmına tutuyoruz ve kasayı yukarı doğru çekiyoruz. Gördüğünüz gibi geldi çıktı arkadaşlar. Sadece şurada azıcık bir deformasyon oluyor. O kadar olacak tabii ki. Ama vidamıza ulaştık. Buraya geldikten sonra gerisi kolay. Yani en iyi yöntem bu. Isıtma yöntemi. İnce uçlu bir uzun havyanız varsa havyayla da yapabilirsiniz. Örneğin bu şekilde bende uçlar var. Bunlar kalın olduğu için buradaki deliğe sığmadı. Mecbur bu şekilde çakmakla, herhangi bir pürmüzle ısıtarak buradaki yalama olmuş vidamızı çıkarabiliyoruz. Bu vidanın uç kısmı dışarıda olduğu için bunu böyle bir penseyle rahat bir şekilde sökerek buraya bir sağlam vida bulup takabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer bir video daha çekebilirim. Paslı metal üzerinde büyük vidalar yalama olduğu zaman veya kafa kısımları koptuğu zaman nasıl çıkarırız gibi bir video daha gelebilir arkadaşlar. İşte o gelecekte çekeceğimiz videolarımızı, geçmişte çektiğimiz videolarımızı izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı, sorunsuz günlerde görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kasayı buradan şöyle yukarı doğru elimizle gergili bir şekilde tutuyoruz.
Ve vidanın üzerine havyamızı bırakıyoruz. Burada yaklaşık 2-3 dakika ısıtma yaptığımız zaman vida değil de kapak gelip çıkacaktır. Ve bu vida yuvasını plastikle yaparız. Sorun olmaz. Orasını hallederiz yani bir şekilde. Aynen geldi çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi vidanın içerisi dümdüz olmuş.